Mega Mag'den herkese merhaba, ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şarkıcı ve sosyal medya fenomeni Banu Parlak, güzellik merkezinin kurşunlanmasından Dilan Polat ve Engin Polat'ı sorumlu tutuyordu. Olaya ilişkin hazırlanan iddianame kapsamında Dilan, Engin ve Sezgin Polat'ın azmettirme suçundan cezalandırılması istenen davanın ilk duruşması yirmi beş Nisan günü Küçükçekmece Adliyesi'nde görülmüştü. Banu Parlak duruşmanın görülmesinden yaklaşık bir ay sonra şikayetinden vazgeçti. Sosyal medya hesabından olaya ilişkin açıklama yapan Parlak, Nilda'nın bana Banu abla annem senin kurşunlandığın gün çok ağladı demesi üzerine dosya benim için kapanmıştır. Dilan ve ailesinin böyle bir eylemde bulunmayacağına kanaat getirdim dedi. Kariyerindeki hızlı yükselişle birlikte özel hayatıyla da dikkat çeken isimlerden Yargı'nın Ceylin'i Pınar Deniz ilişkisiyle ilgili samimi açıklamalarda bulundu. Başarılı oyuncu sosyal medya hesabından altı Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde sevgilisini etiketlediği paylaşımına açıklık getirdi. O paylaşım evlilik teklifi olarak yorumlandı ama teklife özel bir paylaşım değildi. Çok mutlu ve yüksek olduğum bir anı paylaştım. Sosyal medyada her aklıma eseni paylaşıyorum. Pınar Deniz meslektaşı Kaan Yıldırım ile bu yaz dünya evine gireceği iddiasına da yanıt verdi. Pınar Deniz, bu yaz evlilik gibi bir planımız yok. İkimiz de kariyerimizde ilerliyoruz. Kaan ile akışındayız. Her an her şey olabilir açıklamasını yaptı. Yıldırım nikahıyla hayatını birleştirdiği Serkan Uçar ile iki bin on dört iki bin on beş yılları arasında evli kalan Ece Erken'in yedi Nisan iki bin on beşte Eymen isminde bir oğlu doğmuştu. Erken bu kez yaptığı son paylaşımla gündeme geldi. Serkan Uçar, Erken'in yakın arkadaşı Sezer Çakır ile birlikte olduğu fotoğrafını paylaştı. Bu paylaşımdan kısa süre sonra da Ece Erken'den bir paylaşım geldi. Sosyal medyadan Erken'in sert sözleri eski eşi ve arkadaşının paylaşımına gönderme olduğu iddia edildi. Kızılcık Şerbeti dizisindeki Nilay rolüyle adından söz ettiren Feyza Civelek, geçtiğimiz günlerde torbacı sandığı polisten uyuşturucu madde almaya çalışırken yakalanmıştı. Hakkında takipsizlik kararı verilen oyuncunun dizideki akıbeti de belli oldu. Dizinin senaryosu annesi Melis Civelek tarafından yazılan Feyza Civelek'in rolüne devam etmesine karar verildi. Oyuncuya sahip çıkan ekip gerekli tedavisi için de ellerinden geleni yapacağını belirtti. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.